Mücahit sen çok çirkinsin ya. Yüzünü görmüyorum ya.
Tişörtün pembe mi? Tişörtün pembe mi? Tişörtün pembe mi?
Pembe pembe.
Mola odasına git diyor. Mola odası neresi? Makineye para koydum.
Neredesin oğlum? Bana da ver, bana da. Ha buradaymış. Check the notice board. Notice board. Bu mu lan? Oğlum. <laughs> Kapı açıldı lan bir yerden.
Furkan burada biri ölmüş. Bak buradaki boş çöp kutularını al. Bunları topla. Bir de burayı paspaslayacak mıyız biz? Ne yapacağız ama? Oğlum binaya ne çok giriş var. Ya salak rahat bırak şurayı.
<laughs>
Temizledim. Oğlum bunları tek tek mi atacağız böyle ya? Lan çık, ne aldığımı göremiyorum. <laughs> Çık önümden.
Çekil bakayım.
Lan çık önümden.
Çekil be. Şeyi tamamlayın diyor. Ne yapacağız?
Önce biri gel.
O...
Aha.
Aga bu doppelganger.
<laughs> Yürüyüşe bak.
Kesinlikle.
Oğlum şu rafı doldursana eşek.
Well now you must be new night clerk. Welcome to the graveyard shift my friend. It's probably...
Ne istiyorsan sor diyor. Kıyafetler.
Sen sor.
Daha dün yıkadım. Bu niye hav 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 deyip duruyor?
Bunu bırak aga ya. Mücahit ben bir yere geldim ya. Nasıl çıkacağım buradan? Yardım etsene.
Neredesin?
Mücahit!
<laughs> Ya ne var? Adam git lan git.
<laughs> Gelme gelme.
Lan kıpırdayamıyorum.
Aga nasıl kıpırda sikerim? Kıpırda bakayım. Register mı? Heh.
Kurtuldum. Siyah bu silah silah.
Ya hayır oğlum.
<laughs>
Sen kasaya bak, sen kasaya bak.
Tamam. Ya getirdi kimliğe bak adam.
Oğlum ben yeri parmaklıyorum. Bu silmiyor ki ama.
Kasada kadın var. Kadını niye bekletiyor? Oo. Oo araba geç.
Salak nereye gitti?
Araba geliyor. <gasps>
Ben kadını vurdum, bir şey olur mu abi?
Altıma sıçtım. Beni niye vuruyorsun?
Gel gel yanaş yanaş. Sen değil abi. Oğlum sen de siyahisin. Bak seni de vuracağım şimdi ha.
Ha, beni ezecek. Oha iti.
<laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Şey boşaltıyor sanki.
<laughs> İtem sıçtı gitti.
Bu ne ama?
<laughs> Telefon çalıyor.
Abi benim telefon çalıyor. Carbon store.
Arabam çalışmıyor. Yardım lazım diyor. Gelip yardım eder misin diyor. Hayır.
Tabii tabii hemen gidelim. Nerede? Aa burada.
Oğlum evin önünde. Aa! <laughs> <laughs>
Oğlum vur şunu, vur şunu. Anam. Oğlum insan öldürdük.
Sanki ilk defa yap.
Kanka 50 saniye bekle. Silahı tut.
Lan bizim girişi barikatla kapatmamız gerekiyormuş. Arkadaki kapıları kapat.
Kanka nasıl yapacağım?
Arkadaki kapıları kapat.
Şey, başka tahta yok çünkü. Neyle kapatacağım?
Saklan saklan.
<laughs> Aa bir tane.
Gel. Gel çabuk gel. Korkuyorum.
Ananı sikeyim o.
<laughs>
Haydi.
Sikim korktum. Bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok.
Haber. Sen vurdun mu bunu?
Geçen sefer denedim, bir işe yaramadı.
Bir daha dene.
<laughs> Yardım et.
Ne oldu? Nasıl becerdik lan biz bunu?
Hiçbir fikrim yok.
Son bir mermim kaldı.
Aa, şu posterin kalitesine bak.
<laughs> Az önce yaptığımız. Ne yapacağız? Para topluyorum ben. Ama büyük ihtimal
<laughs> Sipariş veriyorum.
şuralarda bir şeyler var. Bunda ne yapacağız bunu? Evet. Hoş gel. Bu ne oğlum? Ben bunu <laughs> direkt vuruyorum ama.
Merhaba yeni gelen.
Oğlum
Lan araba tuzağa yakalanacak.
eksi 15 dolardayız lan.
Adamdan da ne sağlam kan çık. Bir dakika ablacığım. Ha böyle. Bay bay.
Bak ben tabela astım, şey astım buraya.
<laughs> Lan bu kadının gözleri niye kanlı?
Yok mu başka?
Vur bunu. Gözlerine bak.
Eğimek yapacağım. Neyse dur. <laughs> Kral bir şey deneyeceğim. Bak şimdi.
Oğlum SWAT gelmiş lan. <laughs> Hayır yapma.
Dur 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 yapacağım ben bunu.
Vurma vurma adam, vurma adam akıllı. <laughs> Ah!
Olmazsa göndeririz elemanı.
Hala olmadı hani. Kim gel gel.
Oğlum yerden dal daşak toplayıp duruyorum. Doğru düzgün bak şu adamlara.
Diyor. <laughs> Oğlum ne diyor?
Silahı da alıp hemen çöpün oraya gel. Çabuk vur şunu. Vur şunu, vur şunu, vur şunu. Kaçtı lan. Buraya gelmem.
Değil mi o an?
Çöpleri sen atacaksın.
<laughs> Yok. Az önceki kadın.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Oğlum insanmış be ya. Ananı
Ne oluyor? Heh.
Ne bakıyorsun dayı oğlu? Silah versene ben de.
Kasaya gelir misin? <laughs> Buraya geliyor.
Ben takside birbirlerine bakıp bağırıyorlar ya.
<laughs> Adamın duruşuna bak. Tamam ben sana güvendim. Al eşyalarını git. Bana ses gel.
Oo.
Oo. <laughs> Ay dur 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 dur. Ah! <laughs> Yeterince ceset topladık, vurma.
Oğlum hayır, reyondan bir şey almadan gelip
Lan <laughs> kartında beyaz, gerçekte siyah, vur buna.
silaha vur şimdi ya. Salak gelmiş.
Kimi soyuyorsun lan? Puşt.
Salak gelmiş beni tehdit ediyor. Sanki arkadaşım ananı sikeyim. Hasan. Kanka oyunda uzaklaşınca ses gelmiyor.
Furkan.
<laughs>
Furkan. Bir gel bir gel. Şuraya bir gitsene.
Orası saklanmak için. Biz bunu niye görmedik? Hasan gel bak, oyunda poster göstereceğim sana. Neredesin?
Kanka, oğlum bir şey diyeceğim.
Sıçıyor muydun lan? <laughs>
Ne yazıyor?
<laughs>
Nasıl olmuş poster? Hasan gel bak bakayım.
Arkası ürün almayan lazım.
Üç olmadı hala.
Evet buraya gel. Şunu okudun mu?
Tamam.
Okudum aga ben.
Amına
Abi. Hangi salak basmadı buna?
Hasan.
Bilmiyorum. Silah alamıyorum.
Furkan'da çünkü silah. Dur bakalım.
He.
<clears throat> Hepsi.
Ya konuşma amına kodumun karısı.
Hasan
Ay, karı.
Sikerim ben abi.
topla burayı. Kutusu al.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Şeyleri topla. Ya vurma herkesi geri zekalı. Buraya doğru git.
<laughs>
Yalan söylemeyin ters sayılanlar.
Ha
Nerede
Aa Hasan
gidiyor.
kaldınız ya?
arkandayım, koş.
Ananı
Oğlum oyun doğru düzgün oyna ya.
Mücahit biz geçen 90 dolar kazanmıştık.
Oyun gitti bu.
Şimdi nasıl 50 dolar kazandık?
Ne bileyim.
Yani, aga bu kafa iyi bunun amına koyayım. Musteş.
Var bıyığı var.
Aga,
Genellikle pis diyor. Evet pis. Normal insan aga bu.
ya ben gönderiyorum aga bunu o zaman.
Gönder gitsin amına koyayım.
O ne lan?
Nereye gittin amına koyayım? <laughs> Sana bak kızı taciz ediyor.
Abi.
<laughs> Silah almaya çalışıyor. Ne oldu?
Ya Hasan senin ağzını yüzünü sikeyim.
Kanka sence canavar değil mi bu? Hasan şu kasaya bakar mısın? Hasan kasaya bak Hasan.
<laughs>
Hasan yardım.
Bu kesinlikle bir canavar.
Dur aga sorgulamadan vurmayın yoksa çok para kaybedeceğiz.
Tamam hallettim.
Paspas neredeydi?
Sıkıntı yok.
Bana ver. Bana ver. Ben vuracağım.
Al vur al vur.
Ben de temizledim ama.
Lan soyguncu geldi vur şunu Hasan. Oğlum bana niye doğrultuyorsun silah?
Mal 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 amına koyayım.
<laughs>
Yarrağı yedik beyler.
Bir şeyler.
Tuvaletteki girişi de kapat.
Tuvalete gidiyorum.
Ben tuzak koyuyorum.
Ben saklanmaya gidiyorum bir de.
Hasan dikkat et. Bu arada bizim yaratık gidene kadar ona belli bir hasar vermemiz gerekiyormuş ha. Hasan yaratığa sık neredeyse. Eline verdik yaratığın var ya.
Kazandık mı?
Mermi manyağı oldu.
Evet.
Bak burada çöpün orada. Gel lan 3 kişiyiz. Gel bir eline vereyim.
<laughs> Şuna bak.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan ikinci karı, üçüncü karı da doppelganger. Oğlum bu adam bütün doppelgangerları kaçırmışız.
Beyler, beyler. Hasan yine ananı sik. Beyler, herkes doğru düzgün bir işin ucundan tutsun, saçmalamadan ve her parayı toplayarak oynayalım bakın.
Bak.
Doğru düzgün.
Bak kasada kim duruyor?
Ben eşyaları stoklayacağım, tamam mı?
Tamam, ben kasada dururum.
Ha, tamam.
Ben kasada dururum.
Sen rafları düzüyorsun değil mi?
Evet.
Sen de ortalığı sil süpür.
Tamam. Ben de temizlikçiyim.
Ortalıkta herhangi biri işini yapmazsa maaşı keserim, sikerim belamı.
Ya sanki ne kazanıyoruz da ne kesiyor.
Bana ne oğlum? Ne kazanıyoruz mu? Oğlum yerden az önce asgari ücret topladım. Sen ne anlatıyorsun?
Şunu da dolduralım. Heh, bak ne kadar hızlı oldu. Oğlum bu kadar basit bir yere biz 10 dakika uğraştık az önce.
Para, ha tam talk diyecektim ya.
Ne oluyor?
Sipariş verelim arkadaşlar.
İlk gün sipariş veremiyoruz aga.
Aa, sipariş geldi Mücahit Bey. Mücahit Bey kasa lütfen.
Oğlum bey falan bak.
Bir şey diyeceğim.
Temiz tutacaksın yani dükkanı.
Bu adamla kim uğraşacak? Ben gidesim yok amına koyayım bu adamın yanına.
Bu.
Tamam biliyorum.
Görüşmek üzere, yine bekleriz.
Ne oluyor oğlum? Koşuyor bak.
Arkadaşlar bak diyor bana.
<laughs> Ne kadar ayıp konuşuyor.
Hasan sen uza, ben onunla ilgileneceğim şimdi. Ki buraya kim bir alana bir müco bedava yazdı?
Bir şey yazmış olabilir.
<laughs> Nerede lan? Heh.
Aha.
Azıcık geri yap. Dur azıcık geri, azıcık geri. Çok hafif sola de çevir kafayı. Vur.
Ne?
Dümdüz, dümdüz doppelganger. Bir de o.
Çay yok mu ya?
Mücahit.
Heh.
Mücahit bunun dedikleri biriyle tutmuyor ama. Ben bunu vuruyorum amına.
Aa harbi lan kocam falan diyor. Vur. Vur.
Daha az önce temizledim.
Şu polisi lütfen bir dahakine vurmayın.
Aldım aldım. Sana veririm.
<laughs> Bu adam 5'tir bir vuruluyor bize bak.
Erkeksin.
Bu karıyı her seferinde ben vuracağım. İşte.
Hasan buraya nasıl kan şu?
<laughs> Adam has nasıl?
Ananı. <laughs> Hayvanı kovalıyorlar bir daha. Bana niye konuşuyorsun ablacığım?
Watch your place young man.
Temiz, tamam, sıkıntı yok.
Oğlum ben bu ibneyi vursam hiçbir sikim olmaz.
<laughs> Hasan şuna bak, gel gel. Hasan.
Şerefsiz sen. Doppelganger'ı yedim sen mi yazdın?
He, ben yazdım onu.
Afiyet olsun aga. Bir dakika. Oğlum bir sene önce kaybettiği kocasına bir insan hala ağlar mı? Vur amına.
<laughs> Arkada biri öldü ama.
Lan bu neymiş ya? Lan Hasan vur, Hasan vur, doppelganger Hasan vur.
Ne oluyor? What the fuck, bir tane daha Hasan geldi. <laughs> Herkes yamuldu ama.
İşin saçma kısmı bir tane daha Hasan geldi. Hasan dik dik bakıyor amcık vur. Oo. <laughs>
Oo, bu ne böyle? Oh, beni niye vuruyorsun? Lan aynı adam bir daha geldi.
Geldi.
Moonwalk yapıyor teyzeye bak. <laughs> Zekalı niye ipini koparanı vuruyorsun?
Salak moonwalk yapanı vururum amına koyayım. İnsan mumu
<laughs> Ben işte de aynı şeyi yapıyorum.
Nesiz.
Geliyorum burada da aynı şeyi yapmaya devam ediyorum.
Kahraman. Oğlum doğum tarihini bilmiyor. Ben bunu vururum amına.
Hiç sorgulamıyor.
Yapma işte bunu ya.
Gene paspaslamaya devam ediyor.
Ananı sikeyim. O ne?
Ne geldi gene?
Oğlum biri vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu.
<laughs> Abomination Hasan'a bak.
Vurun şunu.
Tipe bak, vursana.
Ananı. İşin saçma tarafı zaten iki tane insan gönderdim. İkisi de doppelganger'mış. <laughs>
Tam ortaya kur bence bak.
Ha, onu diyecektim ben de.
Bilemiyorum.
Hasan bizi karlı. <laughs> Sen niye ölmedin?
Aa, oğlum beni niye vuruyorsun?
Amına koydum.
Ben bir şey yapmadım. <laughs>